Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye kadrosuyla devam edelim. Gördüğünüz gibi 3 tane takım var. Çünkü buradan başlamak isterim ki Türkiye Ligi vs Çin Ligi maçı girdiğim zaman lan oğlum yavaş gel lan. Kulaklıkta takmadım arkadaşlar. Türk İş Ligi vs Ligi direkt açacak. Bakalım. Hemen girelim arkadaşlar. Maçı izleyeceğiz, göreceğiz. Bu arkadaşlar bugün bu bölümde 3 tane transfer yapmak istiyorum. Güzel teklifler sundum ama daha istediğim cevap alamadım. Maçtan sonra söylerim. Ama hızlı girerse tabi. Girecek misin? Arkadaşlar gelsin sonra başlat. Evet arkadaşlar geliyor ve geldi. Çin Ligi vs ne maç ama Türkiye Ligi rakibi Çin Ligi karşısına çıkıyor. Futbol için her şey. Şükran bunu seveceğine eminim. Tam senin görmek istediğin bir risktir. Türkiye Ligi takımı bugün lig tablosunda nasıl bir değişiklik yapacağım merak ediyorum. Katılıyorum. Hepimiz dört gözle beklediğimiz bir maç bu. Spikerimiz oyuncular sahaya giriş yaptıklarını söylüyor. Hadi bakalım. Yapmışlar. 2x olmasın. Heh, doğru. Baba kale çok iyi iş çıkardı. Harika kurtardı. Kaçan penaltı mı? Dur. Baba topu. Attım bir. Babel penaltıyı nasıl kaçırırsın ya? Hemen Babel'e penaltı vermedim ki ya. Taktikleri önceden hazırlayamamışım. Vallahi ben penaltıyı Babel'e vermemiştim ya. Allah sana senin cezanı versin Babel ya. Paulinho rakibine geçiyor ve kanattan hücuma katılıyor. Bunu alasım gelmişti benim Paulinho'yu. Bize gol atmaz mı? Atmaz. Zaten çoğunlukla Çin Ligi'nden istiyoruz. Rafael tarafından güzel bir pas. Luis Gustavo ceza sahasının göğsünde kaleye vuracak. Hadi koyulsun. Hadi be. Dakikalar 18 gösteriyor. Luis Gustavo güzel denemedi ama kaleci hayatını kurtarışını yapıyor. Siz okursunuz arkadaşlar. Sarı kart yemiş Jose. Peki müdahalede bulunmayı. Babel tarafından güzel bir pas. Giuliano ceza sahasında. Hadi bak. Hadi Giuliano. Hadi Giuliano. Hadi Giuliano. Hadi be. Aslında böyle goller atar ya. Arnavut müthiş bir oyun oynadı ve Kader gole doğru gidiyor. Kader mi? Hayır Kader. Hayır atma. Oh tamam. İlk yarı bitmek üzere. Dakikalar 40'ı gösteriyor.
Faulün hakemi transfer. Dışarıdan vallahi ses geliyor. Kendi sesimi duydurmak için ben de konuşuyorum. Esinti de var. İlk yarıda çok şeyler oldu. Kısa bir reklam. Kısa bir reklam dedi arkadaşlar. Demek reklam gelecek. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam girdi ve bitti. Şimdiye kadar maç iyiydi. İşte konuşuyor. Tamam. İkinci yarıyı başlat kardeş. Bu kesin sarı kart. Vukovic aptalca davrandı. Ne yapmış? Oha. Bir de kafa topu sektiriyor ve Novak gole vuracak. Hadi, hadi Novak. Atarsın böyle golleri. Hadi be Novak. Etme ya. Direkt. Hamsik topu önünde buldu ve şutu yapıştı. Hamsik biz atamazsın bak. Seni getireceğim ben buraya. Sen Türkiye Ligi kadrosundan birisin. Allah Allah, değil mi arkadaşlar? Hamsik'i buraya getireceğim mi? Söz vermiyorum. Ama en iyi fiyatı vereceğim. Hamsik bak sinir etmeye başladın beni. Lan bize geleceksin, ağzını kırdım çocuğu. Sen Türkiye Ligi'nin bir şeysin. Vazgeçilmezsin. Ama bakıyorum Çin Ligi'nin kazanmasını istiyorsun. Ya tamam böyle olabilir ama. Yani Hamsik etme ya. Buraya geleceksin sen. Gerekirse 30 milyon euro veririm. Perotti girmiş. Falcao çıkmış. Zaten Falcao da bir şey yapamadı. Çok çabuk yoruluyor. Hadi. Biz vurduk değil mi? Evet. Aynen üzüldük zaten. O da üzüldü, biz de üzüldük. Perotti bir çalım attı. İleride yolladı. Luis Gustavo şut çekiyor. Hadi Luis Gustavo. Bir çok bu. Hadi be Luis Gustavo. Bu maç 0-0'lık değil. Vida mı? Lan oğlum. Vida çıkıyor. Sağ bek giriyor. Ne oluyor? Luyindama vardı. Luyindama girse. Ya bu maç 0-0'lık değil ya. Gol sesi çıkmadı maçta ya. Bu akşam nasıl bir oran gösterdi? Bu fiyatlara karşı alan savunma. Bence çok doğru bir karardı. O istediği görüşünde bu diziliş pek uyumlu değil. Belki başka bir şeyler de. Tamam, dizilişi değiştiririz kanki. Bir istatistiklere bakalım. Babel zaten Babel'i çıkaracağım arkadaşlar ilk 11'den. Atamadı o penaltıyı. Sinir etti. Hadi. 50 milyon euro olmuş. Vereceğim lan 30 milyon euroyu. Getireceğim. Arnautovic. Şey yapmadan başlayalım.
Şimdi Joseph ile Babel çok kötü performans gösterdi. Bu iki ismi kadrodan almayı düşünüyorum. Belki Joseph'e bir maç bir şans veririm ama Babel'i alacağım arkadaşlar. Muslera'yı, Novak'ı, Vida'yı, Marco'yu. Sadece Joseph ve Babel'i iyi iş çıkarmamış. Onları çıkartacağım. Stoper iyi iş çıkartmış. Stoper'den memnunum. Ya hayır, reklam girmesin. Sinir oluyorum. Hayır. Görüşmeler kararı gerekli. Dur. Bana bir şey önermişler. Düzdoba ligi hazır. 17,5. Hulk için 11. Ben hani Hamsik'e de şey gönderdim. Hamsik nerede oğlum? Uf, neyse. Arkadaşlar. Duyuzdoba 17,5 milyon euro demiş. Vallahi forvete ihtiyacımız var. Arkadaşlar ben Hulk'a da teklif gönderdim gördüğünüz gibi. Neden diye sorarsanız göstereyim hemen. Göstereceğim. Kadro. Kadroya git. Sadece hiç yok arkadaşlar. Sadece Edin Visca var. Mirallas'ı göndermiştim hatırladıysanız. Gördüğünüz gibi bence arkadaşlar sol açık çok iyi. Alex dışarıya almaktan vazgeçtim. Sol açık bence iyi. Sağ açığa transfer lazım. Edin Visca'nın bir 7 olması lazım. Ve Hulk geçen sene gündemimize geldi Türk takımlarımızın. Bu sene gelmedi daha ama geleceğini umuyorum. Ve umarım da gelir diyorum. Hulk güzel bir renk katar. Düzaba da aynı. Fenerbahçe'nin gündeminde. Ama Fenerbahçe'nin gündeminde olsa bile çok az konuşuluyor. Ama arkadaşlar forvet ihtiyacımız var. Yani şu anda konuşulan isim bu. Bak arkadaşlar Duyuzoba'yı kabul edeceğim sanırım. Bunu da kabul edeceğim. Duyuzoba'ya şu 17,5 milyon euro. 17,5 milyon euro için. 2 like gelir mi arkadaşlar? Bu 17,5 için 2 like bekliyorum. Bak kabul et diyorum. Duyuzoba hoş geldin Duyuzoba. Hoş geldin Duyuzoba. Hulk'u da şey yapacağım arkadaşlar. Kabul et diyorum. Arkadaşlar like. Like atın. Like atın. Hulk ve şey için 4 like bekliyorum. İkisi için 4 like. Ve şimdi Hamsik'e de teklif yollayacağım. Ben onu yollamıştım zaten, reddetmiş elden, bilmiyorum. Şimdi güzel bir teklif yollayalım ona da. Çünkü teklifimizi kabul etsin. Hamsik'e ihtiyacımız var. Ben Hamsik'i alacağım arkadaşlar. Üçüncü transferimiz de olacak. Eminim bundan. Hamsik 10 numarayı vermiş. Adam Hamsik'i çok seviyor. O zaman sana güzel bir teklifte bulunuyorum kardeş.
Bunu da kabul edersin be. 15.8 yapmaya çalışıyorum. Bir türlü yapamadım. Heh. Bunu kabul edersin be kardeş. Ne? Ya etme ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde Hamsik'i alacağız ama. Bugün alamıyormuşuz. Hulk'u aldık. Dur dizilişte değiştireyim, öyle bitireyim videoyu. Dizilişimiz berbat. Bir yana şuraya geç. Joseph Rizutav yerine geç. Buraya da var sen gir. Şöyle bir gir. Falco yerine Edin Visca. Babel değiştireceğim. Dur Babel değiştireceğim. Babel yerine de Perotti girsin. Evet. Perotti dedim. Yalnız hiç Trabzonlu ilk 11 yok. İlk 11'de Trabzonlu yok. Ben bunu için Nwakaeme'yi de oyuna sokacağım. Moralleri düşmüş takımın. Nedense bilmiyorum. Morali düşmüş ama umarım yerine getiririz morallerini de. Dur arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütün takıma formaları giydirdim. Formalarını giydirdim. Arkadaşlar şey geldiği zaman Hamsik geldiği zaman arkadaşlar Hulk 21 numara forma giydirdim gördüğünüz gibi. Şey geldiği zaman arkadaşlar, Hamsik'e geldiği zaman 17 numaralı formayı vereceğim. Onu şey giyiyor, gördüğünüz gibi Visca giyiyor. Visca'ya da 7 numaralı formayı vereceğim arkadaşlar. Böyle bir şey yapacağım. Bu arada nereye transfer lazım bilmiyorum. Defans çok kötü ama. Bir daha bakayım. Defans berbat kötü. Berbat kötü. 85, 77, 79, 81. Harbi. Defans kötü. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an gündemde olan bir isim yok sanırım ligimizde. Ama ben arkadaşlar bir sonraki videolarda yaparız umarım. Bugün bu arada 6 saat sonra maçımız varmış. Bugün bir video daha çekecek gibiyim ama tabi bugün önermem OSM Rusya Ligi'ne. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.